Hepinize merhaba arkadaşlar, sizlerle birlikte gördüğünüz gibi neden bugün oyun videosu gelmedi, size bir şey tanıtacağım. Brawl Stars'ta Brawl Pass almak istiyorsanız bu gördüğünüz gibi Fishing Master var. Ona giriyorsunuz. Böyle balık tutarak arkadaşlar size Google Play kodu veriyor. Bekleyin. Bunu yüklüyorsunuz. Bakın şimdi. Gördünüz mü? Böyle dıt diye ses gelirse kusura bakmayın. Bak gördünüz mü? 40 lira var. Win 100 lira Google Gift Card, yani Google Play kodu verecekmiş. Bu şey yazan yere 100 yaparsınız. İşte balık tutmak için burada şeyleri geçebiliyorsunuz. Burada bulduğunuz balıkları alabiliyorsunuz. Evet, daha bugün yükledim. Ama çok güzel yani, Brawl Pass almayı deneyeceğim. Siz de kullanın. Siz de Brawl Pass'inizi alın. Yorumlarda baktım. Çocuk diyor ki bunun sayesinde Brawl Pass alabildim. 100 tane yaptım. Bana Play kod verdi. Google Play kod. Ben de yine aldım. Bakın gördünüz mü? 1 lira daha verdi. Böyle böyle kendinize Brawl Pass alabilirsiniz. Neyse arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yarın bu arada arkadaşlar üzücü bir haber söyleyeyim size. Minecraft'taki serimiz var ya, kayboldu. Minecraft silindi. Ben de tekrar yükledim, bir baktım kayboldu. Çünkü uygulamada yaptığım için. Neyse, yarın ne videosunun gelmesi istiyorsanız. Bu arada YouTube'u bırakacağım demiştim. Dedim boş ver, tekrar başlayayım. Bir şey diyecektim, unuttum ya. Neyse, siz Brawl Pass almak istiyorsanız bu uygulamayı yükleyin. Google Play kodu kazanın. Görüşmek üzere. Bye bye.